Herkese merhaba arkadaşlar. By Team kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle ilk videomuzu çekeceğiz yanımızda. Yanımda Daniel'le bayağı Arsız var. Arsız namı değer Apo abi. <laughs> Şimdi e, inşallah güzel bir şeyler çıkartırız sizlere. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Abi işe, paraşüt sende, haberin olsun. Oraya şimdi aşağı yukarı bir takım gelir abi. Temizleriz, çıkarız. Ya San Martin'e ya Picado'ya basarız. Hangisi sana uyarsa.
Hiç fark etmez.
Oy oy oy, tam Picado'ya basarız.
Fark ederse Allah açarız.
Fark ederse kahrolayım ya. Abi iki kişi uçuyor bu tarafa doğru.
Bu dört yüz altmış sekiz, altmış iki M S çıktı.
Hı. Kaç?
dört yüz altmış iki.
Oyunu bırak. <laughs>
Yok, yayını açtım ya.
Gelen var mı? Gelen hiç kimse olmadı, iyi. Okey. Abi ayrıldım ben.
Ben Ankara'ya gidiyorum.
Daniel ayrıl, şu binaya gir.
Gökyüzüne oturmak da ne kadar güzel oluyor biliyor musun?
Arkadaşlar şu anda şu anda benim ne kadar şerefsizlik yaptığımı anlamış bulunmaktasınız. İyi seyirler.
Oluyor. Severler annem, severler.
Aman ağzımız bozulmasın.
Neredesin o botçuk?
Botçuk değil Danielcik.
Bir, bir botçuk kardeşim.
Ay bana yedi altmış yedi altmış iki atma ihtimali yüzde kaç? Ah!
Bırak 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 bırak.
yedi altmış iki var mı?
Hiç yok.
İşaretlediğin A K'den aldın mı?
Bunda beş yedi altı alacağım şimdi. Bırak, veriyorlar benden.
Bende de A K var.
M dört alsaydın ya.
M dördü de aldım.
Boşuna mı versin? Al, al o, o Danielciyi.
Daniel yaşıyor musun?
Buradayım burada.
Oğlum bir hayat belirtisi ver lan, biraz konuş, canlan. Abi
Ya pasta yiyor. Böyle bir pasta ye.
boğazında kalsın.
Boğa, boğazında kalsın. O, bu, e-sporcu aldınız mı?
Bulamıyorum abi. Burada.
Bir ses verin lan.
Aşağıda çatışma var.
Harbi mi?
Aşağıda çatışma var. Aşağıda çatışma var. Ha.
Oynuyorum.
Hangarın içinde işte.
Hangarın içinde bir de. Delikanlıya bak be.
Hangarın arka tarafı. Şu binanın olduğu yer. Arkası.
Hangara girdi.
Marked a location.
Gördüm gördüm. Bir tanesini gördüm. Önder spreyime maruz kalacak şimdi.
Hayır. İki rankım var.
Nakının birini çektim ben.
Sen biraz.
Nakını mı çektin yoksa hepsi mi bitti?
Bir tanesi orada.
Watch out!
Yok yok, nakını çektim.
Tamam bırak da. Bırak da son kili ben alayım artık. Kilim yok.
Şu an oynamazsa.
Abi adam sana oynamamış.
Hayır. Bot o, bot o.
Gördüm, o bir adamı da gördüm.
Yat lan aşağı. Charlie var bunlar. Bunlar çatışıyor, bunlar çatışıyor. Tamam. Tamam temiz, tamam temiz. Sakin, sakin. Sakin Danya, gel buraya.
Marked a location.
Koskoca çatı.
Oy.
Watch out!
Kırmızı bina çatı. Aşağı atladı. Nak verdim, çektim.
Diğer başka biri sıkıyordu buradan, ona bakıyorum şu anda.
Var orası, orası dolu, orası dolu. üç dört kişi vardı orada. Nak verdim, çektim ben. Kırmızı binanın önü dolu.
Çatıda mı üç dört kişi vardı?
Bir yerde, yerde, yerde.
O zaman şurası.
Binanın arka tarafı.
Şöyle o zaman sağdan oynuyorum ben. Info var mı?
Yok, öylesine attım.
Nereden atıyorsun? Nereden? Nereden?
Hiçbir fikrim yok. Adam direkt bana attı ama.
Bilemedim seni.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Abi çatıdan ak bayıldım.
Sebo'yu tut, Sebo'yu tut.
Çatıya çıkmayı bilmiyor abi o.
Lan Sebo'yu tut.
Çatıya çıkmayı bilmiyor. Çatıya çıkmayı bilmiyordu. Hiç öğretmedim.
Dur geliyor. Dur gel.
Oğlum onun çatısına çıkmayı biliyor musun?
Yok.
Tamam Apo abi sen gel bana, bilmiyor. Ne diyeyim?
Merdivene gel, merdivene gel, merdivene gel.
Merdivene gelemiyorum abi. Şunun üstüne çıkılmıyor. Sis atman lazım önce.
Alan geliyor.
Hemen duvar arkası.
Marked a location. Watch out.
Şunu aldın mı şunu?
Aldım aldım, beni bayağı aldım. M K'lıyı aldım. Arkadan sıkanı da baydım, bitirdim. Gerçekti o da, turuncu bir kaskı vardı. Flergancık atmış bu. Ha, gerçi M K'sı vardı. Okey. Araç gidiyor tepeye.
Gördün mü? Helal lan Sebo.
Patlatırım anam.
yedi altmış iki topla Sebo.
Ne yapayım?
yedi altmış iki.
Allah alabildiğim kadar alırım. Çantamda fazla yer yok.
Be Bero, Berocan var ya, onları bana bırak. Geliyorum.
yüz tane mermi var bende M K için. Başka yere gerek yok.
Tamam, gerisi hemen çökerim.
Zaten hiç yedi altmış ikisi yok abi. <laughs> Hiç yok, hiç yok.
Fakir.
Bak oynayalım. Daniel yakın oyna.
İnşallah.
<laughs>
Rushladılar.
Marked a location.
Sol tarafı rushladı.
Oy!
Öldü mü?
Abi çok güzel sprey attım adama ya.
Benim rankım gelmedi. Rankım.
Gelmedi mi? Gelmiş olması lazım.
Evet.
Gelmiştir abi.
Ha, olmuş oldu. Geldi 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 geldi. Tamam. Bunlar sol tarafa rush atıyorlardı.
Ha?
Aracı patlattılar.
Araba patladı lan.
Biz patlatmadık. Şu aşağıdan o, onlar aşağıya rush atıyorlardı. Sol tarafa.
O zaman arabada adam var.
Ya arabada var ya soldan atıyorlar onu.
Tamam, adamlar bizi zaten solda biliyor. Biz sağdan oynayalım. Arabadadır muhtemelen adamlar da. Ha, arabada kimse yok. Tepe altı o zaman abi.
Araba değil, sol, sol taraftan atıyorlardı. Bir gancık varmış bunda.
Mermisi var mı önemli olan o.
Atmış mı? Atmış herhalde.
Ay, A V M var abi. Gel al.
Bunlar nereye rush atıyorlardı?
Neyse ben aldım A V M'yi. Buraya seksen, doksan tane falan yedi altmış iki bıraktım.
Al, alan oyna, alan oyna, alan oyna.
Sende on bir oldu, bende sekiz oldu. üç kill fark var abi aramızda. on bir değil mi sende?
Lig mi yarıştırıyoruz oğlum burada?
Estağfurullah canım. Sende ne attın bize? Daniel, sende kaç kilcik var?
Bana bırakmadınız ki.
Abi.
<laughs>
<laughs>
Vallahi ya.
Aha.
Sol taraf, sol taraf.
Abi bırak Daniel alsın bunları. Bırak Daniel alsın. Ben de sıkmayacağım.
Yok abi, beraber alalım ya.
Abi info verin, kafasına A V M vuracağım.
Tepe arkası, tepe arkası. Tepe arkası.
Watch out! Watch out!
Ateş etme be görmeden. Yapma şunu. Ne kadar güzel rush'a kalkmışım ya.
Ben ateş etmedim ki.
Bak sağ taraf.
Sağ taraf neresi? Bir info ver.
Baydım baydım. Bakın ben çektim.
Gördüm. Tepenin arkasında gene bir kişi vardı ama. Lan. Lan.
Sağ tarafta var. Sağ, sağa gösterme. Karşı tepe var sağ.
Karşı tepeden iki nakım var.
Ölü var mı?
Kayanın arkasında var, şu evin yanındaki kayada.
Watch out!
Helal. Bir tane kill geldi bana. Lan. Abi karşı oynamak durumunda kaldım ben.
Oo, bana oynuyor.
Tamam ben de alacağım.
Bekle, bana cam basmam lazım. Bekle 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 bir tık. Bir bekle Sebo, bir tık bekle Sebo. Araç geldi. Araç geldi.
Tank ney? Tank ney? Tank ney? Helal.
Tank var, tank tank.
Oy. Helal.
Oy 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 oy. Oy ne kadar güzel oldu öyle.
Burada ne yapıyoruz abi gene ya? Yargı da attık ha.
Şov yapıyoruz baba, koptu baba baba koptu. Tutmayın küçük enişteyi dedim ben.
Bana, bana bir şey bırakmadınız abi.
<laughs>
Valla fazla kilim yok lan. Bende de fazla yok.
Bende hiç yok abi. Bende hiç yok.
Bende de fazla yok. Bende de fazla yok. Abi ne yapıyoruz?
Kaç alsa bu kaç oldu?
on oldu benim abi. sekiz de on oldu.
Abi bir şey değilmiş ya. Bir şey değilmiş ya.
Burada iki tane nak verdim A V M'yle, onlar, onlar geldi bana.
Sebo bir şey değilmiş Sebo.
Abi biliyorum sen çok ama çok Daniel vurdun sen. <laughs> Benim hiç Daniel'im yok.
Ben vicdansızım hacı. Affetme.
Benim M iki üç X'lerim dillere destan.
üçe üç kaldık.
Oley. Abi şu tepeyi alırsak oyun bizim.
Watch out!
Ne kill kopardım oradan be.
Vallahi abi ben şeyi patlatmamak için hani patlamaz diye sprey atmadım pek tanka, sıkmadım. Bir tane mermi attım o kadar.
Ve attım ikisi beraber. on tane mermi atmadım bile lan, patladı.
Ben yüz yüz
Sanki üstümüzde adam var Sebo.
Abi onu çok kötü ama ayıp yaptın, gerçekten ayıp bak.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim Sebo'cum. <laughs>
Gerçekten büyük ayıp ya.
Ayıp parklarda bebeğim.
Allah Allah.
Son adam ya.
Ne?
<laughs> Adam
Hala tamam abi, son adam buna.
Son adam bana bırak.
Sebo sağın abi Sebo. Gösterme oraya.
Biliyorum biliyorum. Sağ taraf kafasını çıkaramaz abi. Dünyayı vurdum ona ben.
Benden benden değil de.
Darlayın.
Görüntü almamız lazım onlara.
Darlayın. Abi siz darlayın, ben arkalıyorum. Darlaman lazım ama.
Görüntü göstermiyorlar ki abi.
Tamam oraya sıkın, kafa çıkartmasınlar abi, arkalıyorum ben. Başka bir şey istemiyorum, ben alırım.
Geçiyorum ben.
Ben rushlıyorum.
Kafayı çıkartan ezerim. Geliyorum Sebo geliyor. Bunlar çıkarmıyor kafa.
Çıkarıyorlar işte.
Danya cover al, Danya cover al. Biz geliyoruz ulan.
Bas abi bas bas. By team burada, by team. Bombelere gel.
Yat lan aşağı. Yatın lan aşağı.
Winner winner chicken dinner. By team. on sekiz ne abi?
on sekiz.
on sekiz ne abi?
Baba yorgun. Baba bitki.
Arkadaşlar bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hepiniz kendinize cici davranın. Allah'a emanetsiniz.